PKK'nın bölgesel faaliyetleri ve özellikle Suriye uzantısına baktığımızda aslında bu meselenin Türkiye açısından bir ulusal güvenlik meselesi düzeyinde değerlendirildiğini görüyoruz. Dolayısıyla makro düzeyde Amerika Birleşik Devletleri ile en fazla ayrıştığımız nokta burası. Yani Türkiye PYD'yi PKK'nın Suriye'deki kolu olarak değerlendirip bunu bir ulusal güvenlik meselesi olarak kabul ederken Amerika Birleşik Devletleri ise bambaşka bir pencereden bakıyor. Ve DAEŞ'la mücadele adı altında başlayan ilişkinin bugün çok farklı boyutlara geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla güvenli bölge esasında Türkiye için tam da dediğim gibi bir ulusal güvenlik meselesi ve gerçekten Türkiye için oldukça önemli bir nokta. Trump'ın Suriye'den çekilme açıklamalarından sonra bu meselenin biraz tartışılma düzeylerine baktığımızda oldukça karmaşık bir seyir izlediğini söyleyebiliriz. Ve esasında Amerika Birleşik Devletleri bir yandan da bu meseleyi soğutmaya çalışıyor diyebiliriz. Yani bir şekilde zaman kazanarak elini güçlendirmeye ve PYD'nin bölgedeki etkinliğini artırmak gibi bir strateji izlediğini görüyoruz. Bu tartışmanın kimi zaman S-400 tartışmasının gölgesinde kaldığını, kimi zaman ise Türk-Amerikan ilişkileri içerisinde küçük bir parçaya hapsedildiğini görüyoruz. Fakat sizin de ifade ettiğiniz üzere Türkiye açısından bu böyle değil. Türkiye açısından öncelikli bir mesele ve daha rasyonel bir düzeyde baktığımızda aslında bu güvenli bölgenin Türkiye ve Amerika tarafından eşit bir ortaklık seviyesinde yürütülmesi de en aslında rasyonel bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Çünkü bu seçeneğin alternatiflerine baktığımızda bu alternatifler içerisinde Avrupa ülkelerinin PYD ile işbirliği yaptığı bir formül veyahut da Körfez ülkeleri ise yine PYD'nin içinde olduğu ve Arap aşiretlerinin içinde olduğu formüllerden bahsediliyor. Fakat bir kere bu formüllerin hiçbirisi Türkiye'nin kabul edeceği formüller değil. Çünkü PKK'nın veyahut da PYD'nin içinde olduğu bir formül Türkiye açısından kabul edilebilir değil. Dolayısıyla Türkiye'nin, daha doğrusu Amerika'nın ve özellikle Trump yönetiminin kendi söylediği sözlerin peşinde, arkasında durması ve rasyonel bir değerlendirme yapması durumunda Türkiye'nin tezlerine daha fazla yaklaşacağını söylememiz mümkün. Her ne kadar Amerika Birleşik Devletleri biraz bu meseleyi soğutmaya çalışsa da hakikaten Türkiye açısından önemli bir mesele ve Türkiye'nin sürekli bir atak halinde müzakereleri canlı tuttuğunu, özellikle haritalar üzerinden, alan üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'ni belirli bir noktaya çekmeye çalıştığını biliyoruz ki bunun da yavaş yavaş sonuçlarına ulaşmamız mümkün.